Seçmen nasıl düşünür? Bu soruya aslında bizim ideal demokrasi tanımımız her seçmenin kendi çıkarını düşündüğü yönündedir. Biz çok akıllı insanlar olarak, tırnak içinde kullanıyorum, kendi çıkarımızı çok iyi biliriz. O çıkarımızı maksimize etmek için, o çıkarımızı karşılamak için en iyi tercihin hangisi olduğunu biliriz diye düşünülür. İdeal demokrasi teorisi bu. Ama ideal demokrasi çalışmıyor. Neden? Biz o kadar akıllı değiliz. Yani kendi çıkarımızın ne olduğunu bilecek kadar akıllı insanlar değiliz. Öteki tarafta öznel bir şey bu. Yani herkesin çıkarı kendisine göre değişiyor. Dolayısıyla insanların tırnak içinde objektif çıkarlarıyla sübjektif çıkarlar arasında farklar olabiliyor. Üçüncüsü, algılar devreye giriyor. Ha ki insanlar kendi çıkarlarını en iyi şekilde tatmin edecek partinin ya da adayın hangisi olduğundan emin olamıyorlar. Dördüncüsü, duygular devreye giriyor. Yani insanlar olarak biz duygularımız olmadan düşünen varlıklar değiliz. Bilakis duygularımız olmazsa düşünemiyoruz. O yüzden de herhangi iki aday arasında tercih yaparken kararımızı duyguların çevrelediği bir şekilde yapıyoruz. O da öfkeliyken farklı karar veririz, sakinken farklı karar verebiliriz. Dolayısıyla da aslında ideal demokrasi tanımındaki ideal seçmenden çok farklı bir yerdeyiz. Duygularıyla karar veren biraz da yetersiz insanlarız diyelim. Kutuplaşma kavramının kaynakları çok farklı olabiliyor, nereden besleniyor diye düşünürsek. Öncelikle birden fazla kutuplaşma var. Kutuplaşmanın makbul tanımı da var. Bu ne demektir? Herhangi bir siyasal sistemde kutuplaşma olabilir. Sağ ve sol ayrımları birbirlerini öldürmedikleri sürece kabul edilebilir. Ama bir duygusal kutuplaşma dediğimiz mesele var. Duygusal kutuplaşma dediğimiz şey insanların birbirine katlanamama hali. Yani insanlar birbirleriyle komşu olmak istemiyorlar. Çocuklarının evlenmesini istemiyorlar, çocuklarının oynamasını istemiyorlar, iş kurmak istemiyorlar başka parti taraftarlarıyla. İkinci olarak insanlar kendilerini diğer parti taraftarlarından ahlaki olarak daha üstün görüyorlar. Yani vatanseverlik, insancıllık, her türlü iyi sıfatı kendilerine layık görüyorlar. Bütün kötü sıfatları da diğerine layık görüyorlar. Oysa böyle bir şey yok. Bir insan A partisini ya da B partisini değiş, seçiyor diye daha az onurlu ya da daha çok onurlu olmaz. Üçüncüsü, bizim için daha önemli olan, kutuplaşmış bir ortamda insanlar hakları geri almaya çalışıyorlar. Siyasi tolerans azalıyor. Eğer biz birinden nefret ediyorsak, onu küçük görüyorsak o insanın doğal haklarını kullanmasına da rezerv koyabiliyoruz. Nedir? Siyasi parti kurmasını, aday olmasını, basın toplantısı yapmasını istemiyoruz. Hatta diyoruz ki işkence de görebilir, telefonları da dinlenebilir. İşte bu çok tehlikeli bir yol. Çünkü kutuplaşma dediğimiz şey, insanların birbiri hakkında bu kadar olumsuz duygulara sahip olması insan dışılaştırma dediğimiz bir faktörü tetikliyor. Onları insan gibi görmemeye başlıyoruz. İnsan gibi görmemek de işte bütün bu soykırım öyküsünün arkasında yatan şey. Birisini insan olarak görürseniz zaten o soykırımda yaptığınız eziyetleri yapamazsınız, o işkenceleri yapamazsınız. Şimdi insanlar birbirlerine işkence yapıyor değil siyasi kutuplaşmada ama o yolu açmış oluyorsunuz ve buradan besleniyorsunuz. Kutuplaşmanın, özellikle duygusal kutuplaşmanın en büyük sakıncası bu. Duygusal kutuplaşma nereden besleniyor? Siyasetçilerden. Çünkü kutuplaşmış bir ortamda siyasetçilerin işleri daha kolay oluyor. Çok uğraşmalarına gerekmiyor. Çünkü siz ötekisinden nefret ettirdiğiniz zaman herkes arkanıza diziliyor. Çünkü size oy vermek kendinizi ahlaki olarak daha iyi hissettiriyorsa, seçmenlere böyle bir duygu veriyorsanız insanları akıl yoluna davet etmenize gerek kalmıyor. Onlar için ne yapacağınızı anlatmanıza gerekmiyor. Onların durumunu nasıl düzelteceğinizi söylemenize gerekmiyor. Arkama dizilin diyorsunuz, diziliyorlar. Şu anda da görüyoruz. Birisine oy vermek için başkasından nefret etmek yetiyor kutuplaşma olduğu zaman. Ama bu olmaz. Demokrasinin ve birlikte yaşamanın mümkün olması için birisinden nefret ediyorsunuz diye başkasına oy veremezsiniz. Sizin için ve daha önemlisi herkes için en iyi tercihi yaparak oy verirsiniz. Ama bu tür siyaset siyasetçilerin çok işine geliyor. Medyanın çok işine geliyor. Medya magazinleştiriyor. Zaten medyanın magazinleştirme, ivedileştirme, kolaylaştırma gibi üslubu var. Herhangi bir konuyu detaylı olarak anlatmak yerine bunu A partisi destekliyor demek ya da B partisi destekliyor demek yetiyor. Partizan medya var. Yani A partisinin medyası var, B partisinin medyası var. İkisini de herhangi bir konuda ne söyleyeceğini biliyoruz. Medyanın da çok işine geliyor ve en önemlisi insanların işine geliyor. Bütün bu karmaşık ortamda liderimize bakmak çok işimize geliyor. Siyasetçilerin, medyanın ve insanların, sivil toplum kuruluşlarının hemen hemen herkesin işine gelen bir ortam siyasal kutuplaşma. Nasıl çıkılır? Yine insanlar çıkartacak. Yani buradan faydalananların bunu değiştirmesi mümkün değil çünkü buradan çıkar sağlıyorlar. Popülizm nasıl çalışıyor? Öncelikle popülizm kavramının tanımında henüz uzlaşmış değiliz. Bunu bir söylemekte fayda var. bin dokuz yüz altmış yedi sanıyorum sosyal bilimci toplanıyorlar Londra'da. Popülizm nedir konferans yapıyorlar. Çıkış bildirgesi popülizm tanımı yok olarak oluyor. Hala da tanımlanmış değil. Popüler bir tanımımız var ama popüler olmasının sebebi kolay olması. Yani doğru olması değil. Popülizmde neyi görüyorum onu söyleyeyim. Öncelikle ben popülizmin her düzeyde olacağını söylüyorum. Yani popülizm sadece siyasette olacak bir şey değil. Popülizm evde de olur, sınıfta da olur, spor kulübünde de olur. Demek ki öyle bir popülizm tanımı yapacağız ki her yerde geçerli olacak. Sadece siyasetçilerin yaptığı bir şey değil, bunu bir kenara koyalım. Popülizmin özellikleri ne? Baktığımız zaman popülist olarak adlandırdığımız insanlarda neyi görüyoruz? Bölme görüyoruz, ayrıştırma görüyoruz. Popülist siyasetçiler toplumu biz ve onlar diye ayrıştırıyorlar. Biz halkız.
Saf, erdemli, her şeyin özü olan buraya halkı koyuyor. Onlar kim? İşte onları değiştiriyor. Bunların birincisi müesses nizam dediğimiz insanlar. Siyasetçiler olabilir, ticaret adamları olabilir, sivil toplum kuruluşları olabilir, medya olabilir. Buna bir müesses nizam diyor ve müesses nizamla halkı karşı karşıya koyuyor ve müesses nizamı kendi çıkarını düşünmekle suçluyor. Halkın çıkarını değil. Bu birincisi. Kim halkın çıkarını düşünecek? Müesses nizam düşünmeyecekse popülist siyasetçi düşünecek. Çünkü popülist siyasetçi içeriden çıkıyor, halkın içinden çıkıyor. Halkın vücut bulmuş hali popülist siyasetçi. Dolayısıyla diyor ki ben halsi halkım zaten. Doğru olması da gerekmiyor bu arada. Demesi yetiyor, ikna etmesi yetiyor. Çünkü halktan çok farklı hayat yaşayan popülist siyasetçiler de var. Popülizm krizden besleniyor. Ortada bir kriz oldu. Bizim şu anda popülizmi düşünmemizin sebebi iki bin sekiz finansal krizi. Ama bütün popülist hareketler bir krize yaslanmışlar on dokuzuncu yüzyıldan beri. Krize çözüm olarak bir günah keçisi işaret ediyor popülist siyasetçiler. Şimdi bu günah keçileri de değişiyor. Öncelikle biraz önce bahsettiğim müesses nizam tabii ki günah keçisi. Dış mihraklar günah keçisi. Uluslararası kurumlar, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, NATO. Çünkü onlar kimin çıkarını düşünüyor diye soruyor popülist siyasetçi. Brüksel'deki kimin çıkarını düşünüyor? Halkın değil, kendi çıkarını düşünüyor. Hep aynı argüman. Dış mihrakların iç destekçileri her zaman bulunur söylemde. Yani bu da yine bir takım bürokratik elitler ama onun haricinde kültürel bir çatışma da gelir. Çünkü yurt dışına giden, uluslararası şirketlerde çalışan ya da uluslararası kültüre entegre olmuş insanlar da günah keçisi ilan edilir. Çünkü halkın değerlerine yabancılaşmışlardır. Bir de günah keçisi olarak bizimle yaşamak zorunda kalmış olan azınlıklar işaret edilir. Bunu siz Suriyelilerden alırsınız, Romanlara gidersiniz, L G B T bireye gidersiniz. Sizinle aynı fikirde olmayan azınlıklara gidersiniz. Popülist lider der ki başımıza kötü bir şey geldi, sorumlusu bunlardır, bunlara karşı da sizi ben koruyacağım. Popülizmin en büyük özelliği bölmesidir ve bunun üzerine siyaset yapmasıdır. O yüzden zaten kutuplaşmayla da üste geçiyor. Çünkü kutuplaşma da bir toplumsal bölünmeye dayanıyor. Popülizmde seçmen davranışını değiştirmek için yapacağımız şeyler insan davranışını değiştirmek için yapacak şeylerden farklı değil. Öncelikle bunu duygusal olarak yapacağız. Çünkü biz duygularıyla hareket eden canlılarız. İnsanların duygularının ne olduğunu anlayarak duygularından beslenen siyasi tavırları değiştirmeyi yapacağız. Öfke mi? Öfke adaletsizlikten kaynaklanır. Tiksinti mi? Anormallikten, yabancılaşmaktan kaynaklanır. Utanç mı? İnsanın kendi hatasından kaynaklanır. Bunları biliyoruz duyguların işe yaradığını. Ama herkesin bir kendi duygularının farkına varması gerekiyor. İki, diğerinin duygularının farkına varması gerekiyor. Bu, bu empati geliyor. Ve o duyguyu kırmamız gerekiyor. Nedir bu? Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahi seçmenler sokağa döküldüyse bu öfkedir. Öfkenin sebebi adaletsizliktir. Adaletsizlik de hem bölüşümsel adaletsizliktir hem de süreç adaletsizliğidir. Dolayısıyla zaten teşhis belli. Karşınızdakine ya öfkelenme demeyeceğiz, sakin ol demeyeceğiz. Onun öfkesinin kaynağını anlayıp oraya gideceğiz. Ve en önemlisi tabii Duygudaşlık. Yani karşıdakiyle aynı duyguyu hissettiğimizi göstermemiz gerekiyor. En zoru bu. Çünkü kutuplaşmadan beslendiğimiz için zaten duygusal mesafe artmış durumda. Bir adım ileriye gidip ötekini de üzen şeyin ne olduğunu anlamak ve hak vermeye çalışmak en büyük zor. Ama buradan başlamamız lazım. Bizim için doğru olanın da onun için doğru olmasını bekliyoruz ama öyle bir şey yok. Aynı duyguları hissetmediğimiz için doğru aynı olamaz zaten. Aynı olaydan aynı duyguyu hissetmiyorsanız aynı doğruda değilsiniz. Dolayısıyla duyguda ortaklaşmak gerekiyor. Ya da bunu yapmayız. Kutuplaşmadan yararlanırız. Yine kimlik sayını yapar gibi herkes kendi partisinin, kendi adayının arkasına dizilir ve oy veririz. Aslında dünyada neden seçimlere katılım yüksek diye sormak gerekiyor. Bütün bu siyasi çürümüşlüğe göre aslında çok yüksek değil. Şimdi gündemde olduğu için söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin rekor kırıldığı dendiği şey yüzde altmış beş civarında bir şey olacak ki evden oy kullanabildiğiniz bir seçim sisteminden bahsediyoruz. Bizde yüksek. Bizde yüksek olmasının sebebi tartışmalı çünkü bizde zorunlu. Bizde de düştüğü zamanlar oldu iki bin yedi referandumu gibi ama biz her zaman yüzde yetmişler, yüzde seksen beşimiz var, yüzde doksanları geçtiğimiz var. Bizde neden yüksek? E, çünkü bir öfke var. Şimdi sıradan vatandaşın esas mesele zaten oraya geliyor. Kendi hayatını belirlemek için de çok fazla enstrüman yok. Yani düşünürsek kimi seçiyoruz ki? Siyasi kademenin hiçbir noktasında hiç kimseyi seçmiyoruz. Başbakanı seçmiyoruz. Başbakanı çünkü kendi partisi seçiyor. Başbakan olduğu zaman. Milletvekillerini seçmiyoruz çünkü milletvekillerini zaten parti liderleri seçiyor. Parti liderini seçmiyoruz çünkü parti liderini milletvekilleri ve delegeler seçiyor. Delegeleri ben, ben kimseyi seçmiyorum sonuçta. Baktığın zaman ve bütün bunlar benim kaderim üzerinde söz hakkına sahipler. Ben değilim. Ne kalıyor? Seçim illüzyonu kalıyor. Bu bir sanrı. Diyorum ki bütün bu gürültüye rağmen, bütün bu yetersizliğime rağmen gidiyorum, oy veriyorum, belki kaderim değişir. İşte bizde ve dünyada seçime katılımın arttığı dönemler insanların kendi kaderlerinin ellerinde olduğunu düşündükleri zaman oluyor. Yani bizde geçen Mart seçimlerinde olduğu gibi, geçen Haziran seçimlerinde olduğu gibi insanlar evet ben kaderimi etkileyebilirim, söz hakkım olabilir dediği için oluyor. Bakın bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde hala düşük olmasına rağmen rekor sayıda oy kullanılmışsa bunun sebebi insanların kendi kaderlerinin kontrolünü alma ihtiyacıdır. Tabii ki insanın kaderi kendi iradesinde değil, biz bunu deneyerek görüyoruz ama buna ihtiyacımız var. Buna inanma ihtiyacımız var. Bu olduğu zaman biz sandığa gidiyoruz. İşte artma ve azalma bu şekilde oluyor. Eğer insanlar bir şey değiştirebileceklerine inanıyorlarsa, insanlara siz bu duyguyu veriyorsanız sandığa gidiyorlar. Kutuplaşmış siyasette sandığa gitme oranları daha rahat oluyor. Çünkü kutuplaşma demek elli elli ikiye bölünmüş demek. elli elli ikiye bölündüğü zaman her oyun değerli olduğunu zaten gösteriyorsun insanlara. Sen olmazsan bir eksiyiz. Eğer taraflardan biri bezginliğe kapılırsa o elli elli olmaz zaten. O başka bir şeye dönüşür. Hegemonyaya dönüşür. Yani bir blok ya da bir kesim sürekli kazanır, diğerleri kaybeder. Bunun örneklerini de gördük. O zaman da seçim şey, seçime katılım oranları düşer. Kutuplaşma zirvesindeyken seçime katılımı tetikler.